Arkadaşlar mor yumurtadan tiara çıktı. Diğer yumurtaya geçiyorum hemen. Yumurtamız. Soyuyorum. Yumurtayı soydum. İçinden bir miniş çıkıyor. Bu minişlerin adı yok. Numarası var. Numarasını da ben şunu unuttum. Hemen diğer yumurtamıza geçiyoruz. Onu da kenara alalım. Bu yumurtayı da soydum. Hemen açıyorum. İçinden kırmızı bir zar çıktı. Ben bunu kiraz adını koydum. Çünkü gerçek adını unuttum. Ama kiraz da yakışıyor kırmızı kırmızı. Bugünkü yumurtalarımızdan bunlar çıktı. İki tane miniş, tutucu tem, tiara, kiraz, miniş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzun like tuşuna basmayı unutmayın. Yani beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videomuzda.